Sebebi de şu Meltem Hanım, bizim en büyük ticari partnerimiz Avrupa Birliği. Avrupa Birliği bu meseleye kafayı tamamen takmış durumda. Ve 2026'dan sonra çok daha ciddi şekilde bize yaptırım uygulanma ihtimali var.
Hı hı.
Şöyle yaptırımdan bahsediyorum. Vergi açısından, karbon vergileri açısından, yani hem taşımacılık açısından problem yaşayabiliriz, hem oradaki pazarda rekabet açısından problem yaşayabiliriz.
Hı hı.
Geçen gün yaptığımız bir yayında da söylemiştim. Yani Çin, Türkiye'nin Orta Doğu ve Avrupa pazarı, bunun ağırlıklı tarafı da Avrupa pazarındaki Türkiye'nin %25'lik oradaki ihracatını elinden alabilecek şekilde bir pozisyon geliştiriyor.
Hı hı.
Şu an orada bir rekabetteyiz. Ve bu çok hızlı bir şekilde değişebilir. Özellikle Yunanistan'daki o dağıtım hub'ını Pirina Limanı'nda kullanabilerek burada bize bir zarar verecek pozisyon oluşabilir. Bizim burada maliyet hususunda bir problem yaşamamamız ve en büyük bizim ticari partnerimiz olan Avrupa ile düzgün şekilde yola devam edebilmemiz için bu özellikle yeşil dönüşüm tarafını tamamlamamız lazım.
Hı hı.
İşin bir de şöyle bir boyutu var. Çok ciddi şekilde bununla alakalı finans kaynakları da veriliyor.
Hı hı.
Yani bir yandan tamamlamazsanız giderleriniz, sizin maliyetleriniz %30'a kadar artabilirken bir yandan bu dönüşümü gerçekleştirenler %30'a kadar indirimli bir şekilde finansman kaynakları bulabiliyorlar.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Türkiye'de 6-7 banka Avrupa'dan bu alanda ciddi şekilde sendikasyon kredileri alıp yeşil dönüşüm hususundaki çalışmalara bunları kredi haline getirip kullandırıyor ve şu anki piyasaya baktığımızda %25'e kadar indirimli kredilerle devam ediyorlar ki bu çok çok gerçekten büyük bir rakam finansman açısından diyebilirim.
Evet. Hı hı. Evet. Bu oranın da giderek artacağını düşünüyorum ben de sizin söylediklerinize istinaden de. Yeşil dönüşüm dediğimizde aslında oldukça önemli. Çünkü artık bence bu yani ülkesel ya da bölgesel bir şey değil, küresel manada insanlık için önemli bir şey. İş modelini değiştirmeniz gerekiyor. Daha çevreci, daha sürdürülebilir bir modelle ilerlemeniz gerekiyor. Bunu biz de değerlendirmiş.